Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Haziran ayında okuduğum kitapların videosunu çekiyoruz. Haziran ayında ben 11 kitap okumuşum. Aslında çok da 11 kitap gibi gelmemişti bana. Bir tık reading slump'ta hissediyordum kendimi. Ama sadece ayların sonuna doğru, bir de başında oldu. Başında sınavlarım vardı. Çok okuyamadım. Bir de sonuna doğru okuyamadım, bilmiyorum. Sırasıyla yani ayın ilk gününden son gününe kadar neler okuduğum şeklinde belli bir sırayla gidecek video. Ve bu kitapların ilki İspanyol Aşk Aldatmacası okudum. İspanyol Aşk Aldatmacası benim aylar önce gördüğüm ve neredeyse 250 lira vererek Amazon'dan yurt dışından getirteceğim kadar yüksek olduğum bir kitaptı. Ama sonra almadım. İyi ki de almamışım yani. Çok iyi bir kitaptı. Kitabın konusundan falan bahsetmeyeceğim veya kitap puanlamalarımdan bahsetmeyeceğim. Çünkü benim kitap puanlamalarım çok değişik ve kitabın konusundan bahsedersem de her kitabın konusundan teker teker bahsedersem video çok uzar. Özellikle istediğiniz bir kitap olursa ben ona ayrı olarak o kitabı yorumladığım puanlarıyla beraber yorumladığım videoyu atarım. Acaba dışarıdan çok ses geliyor mu? Bekleyin. Ben bir camı kapatayım. Umarım videonun başında çok ses gelmemiştir. Devam edelim. Haziran ayında okuduğum ikinci kitap ise Rakipler'di. Çok güzel bir kitaptı. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Yani okuduğum ilk andan beri beni aşırı sardı kitap. Hiç sıkılmadım okurken. Kitaba tam puan vermemiştim. Belli bir sebebi vardı. O sebebi söylemek istiyorum. Bence kitap zaten bu başlangıçta bile bilinen bir şey. Karakterlerin bir geçmişi var. Ama bence o geçmiş çok da güzel, net bir şekilde yansıtılmamıştı kitapta. Daha iyi yansıtılabilirdi. Belli bir gün yaşıyorlar ve hani o gün en azından bir bölüm ayrı olarak o gün anlatılmış olsaydı kitap çok ben de okey ya olacaktı. Kesinlikle çok güzeldi. Hani bu benim kendimce eksik bulduğum bir şey. Büyük ihtimalle çoğu okuyan kişi bunu bir eksiklik olarak görmeyecek zaten. Evet, Haziran ayında okuduğum üçüncü kitap ise Ice Planet Barbarians. Ice Planet Barbarians'ı ben metroda falan okuyordum başta. Sonra sınav haftam gelince böyle hani elime bir kitap alıp okumak bana çok böyle bir vicdan azabı yaşatıyordu. Ben de bu yüzden sadece PDF okumaya başladım. Okula gidip gelirken çok daha da fazla <laughs> okumaya başladım. Okumadığım günler oluyordu. O günlerde okumaya başladım. Gelince böyle akşam yatarken falan da okuyordum. Sınav haftam boyunca, bir hafta boyunca okuduğum tek kitap oydu. Bir de Ice Planet Honeymoon. Ice Planet Honeymoon, Ice Planet Barbarians kitabının ilk yan kitabı. Kitaptaki karakterlerin honeymoon'unu, <laughs> balayını anlatıyor. Çok kısaydı zaten, PDF sayfası bile 80 sayfa falan başladım ve metroda eve gelene kadar bitti. Evet, ondan sonra okuduğum diğer kitap ise Aristo ve Dante Evrenin Sırlarını Keşfediyor. Bu kitap çok güzel bir kitaptı fakat bu kitap çok hype'lanmıştı ki ben çok farklı şeyler bekliyordum. Bir tık fantastik şeyler bile bekledim açıkçası. Çünkü konusu hakkında hiçbir bilgim yok. Asla bir bilgim yok. Böyle bir şey beklemiyordum. Beklemediğim için başta hani düştüğü için beklenti, hani beklentimi karşılamadığı için daha doğrusu. Biraz hani şey oldum.
Yani bu kitap böyle abartıldığı kadar değilmiş ama arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşıma sordum. Bu kitabın konusu şu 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 mu diye söyleyemem çünkü bir tık spoiler olabilir. O da evet deyince o zaman kitabı böyle durup düşününce kitabın güzel bir kitap olduğuna karar verdim kesinlikle. Çok tatlı bir hikayeydi. Gerçekten çok tatlıydı. İkinci kitabı da çıkacak. Çok heyecanlıyım o yüzden. Sonu beni ağlattı. Kötü bitmiyor. Yani böyle beni çok duygulandırmıştı. Çok tatlı bir kitaptı. Bence herkes okumalı. Yani şu an fiyatı ne bilmiyorum. Ben 21 TL'ye almıştım. Bıktım kitap fiyatlarından. Bu arada ben uzun süredir kitap almıyorum. Türkçe kitap daha doğrusu. Hani uzun bir süredir hani eski kitaplarımı okuyorum full. Hani 1-2 ay oldu. Öyle kitap almayalı çok fazla. Abart kanka, daha bir ay önce video attım yeni kitap. <laughs> Evet, bir sonraki kitap Evlilik Anlaşması. Evlilik Anlaşması şöyle. 10-10 değildi ya. Bu da beni öldürecek. Bir şeyler çok hızlı oldu. Fazla istediğim şeylerden istediğim kadar verim alamadım kitapta. Bilmiyorum ama kısacık bir kitapta da çok da fazla bir şey bekleyemeyiz zaten. Komik miydi? Gerçekten çok komikti. Bence ikisi karakter arasındaki aşk o kadar da iyi yansıtılmamıştı. Hatta karakterlerin birbirine aşık olması çok şık şekilde olmuş. Bu da beni çok rahatsız etmişti. Bu kitap güzel, gerçekten güzel. Okunur mu? Okunur. Bu kitabı böyle bu şekilde yorumlayan tek de benim bu arada. Herkes bu kitaba aşık oldu. Ben olmadım. Ama güzeldi. Bir sonraki okuduğum kitap Wattpad'den okudum. O da Mr. Christ. Mr. Christ'i ben galiba 20 dakikada falan bitirdim. Çünkü zaten bölümler çok kısa. Yani şöyle kaydırdığım zaman bölüm bitiyor. Ama bayağı övülmüştü bu kitap. O yüzden merak ettim. Ben okuduğumda 7 bölümü vardı. 7 bölümünü de okudum. Şu an 13 bölüme falan çıkmış. Hani kalan bölümleri şey yapmadım. Hani o an canım sıkılmıştı. Böyle kitap okuyasım yoktu. Hani bari gireyim Wattpad'e dedim. O kitabı okudum ve çıktım. Yani kısacık bir şeydi yani ama bunu da ekleyeyim oraya dedim. Bir sonraki okuduğum kitap Canım Kanım Bir Tanecik serim. Bana Dokunma serisinin 4. kitabı. İnan Bana çok güzeldi. Serinin en güzel kitabı değildi. Bence hatta serinin şu ana kadar benim okuduğum, ben 6. kitabı okumadım, en kötü kitabıydı. Kötü demek canımı çok sıktı şu an. En az beğendiğim kitabıydı ama 5 verdim mi? Verdim. Çünkü hani mesela kitap belli bir yerde durağanlaşıyor ve size mesela diğer kitaplarda aldığınız verimi aldırtmıyor ama sonra öyle bir sahne geliyor ki, öyle olaylar yaşanıyor ki oluyorsunuz böyle ve kitap 5 olmayı hak ediyor. Yani benim gözümde böyle, ben hiç bu serinin hiçbir kitabına 5 vermemezlik yapmayacağım. Serinin kitabını beğenmesem de 5 vereceğim. Çünkü seriyi çok seviyorum. Bu arada Shatter Me serisinde ayrı bir video gelmesini istiyorsanız, yani bu seriye, benim bu seriyi ne kadar sevdiğimi, bu serinin kitaplarını yorumladığımı, bu serinin elimdeki tüm kitaplarını gösterdiğim, İngilizceleri falan da var bende. Böyle bir video çekebilirim. Bu kitap bir tık durağan bir kitap. Aslında çok da durağan sayılmaz şu an bir düşününce. Yeni karakterler giriyor işin içine, sırlar çıkıyor. Zaten son diye bitiyor böyle. Ama yani arada yaşanan birkaç belli olay durağanlaştırıyormuş gibi geldi. Hani ben çok sevdiğim kişilere Bir şey olması, ölümden bahsetmiyorum bu arada. Çok sevdiğim kişiler arasında bir sorun çıkması, bir şey olması. Bundan hoşlanmıyorum çok. Tadım kaçıyor. O da bu kitapta olduğu için yani ona durağan dedim birazcık. Ama o kısımlar bile güzeldi. Bu seriyi okuyor. Parasına değiyor. Değiyor. Diyorsunuz bir ay içerisinde 1000 lira verip kitap alıyorsunuz. Bir ay içerisinde şuna da 300 lira verip alsanız setine. Evet, sonraki okuduğum kitap, ben böyle dedim ki beni böyle cringe damarımdan vuracak. Beni dedim böyle Wattpad damarımdan vuracak dedim bir kitap arıyorum dedim. Böyle kızdı dedim, çocuğun belaları dedim kaçırsın dedim. Çocuk işte erko bir karakter olsun falan, kızımız da olsun falan dedim. Dedim dedim ama öyle bir kitaba başlamak yerine Büşra Yılmaz'ın Aşkın D haline başladım. Ya bu kitap çok güzeldi. Bu kitaba başlamamın en büyük sebeplerinden biri Hacer. Canım kadim dostum Hacer. Bu kitaptaki baş kız karakterimizin benim vibe'ımı verdiğini söyledi. Ya da benim tam tersi o kızın vibe'ını verdiğim. Aynı şey. Onu söylediği için benim bu kitaba zaten başlama isteğim çoktu. Ve çok garip bir şekilde baş karakterle relate olduğum o kadar çok konu vardı ki. Kitabı çok sevmemin sebeplerinden biri de buydu aslında. Kitabın beni şeyden dolayı sıkacağını düşünüyordum. Kitapta hani 3-4 tane farklı aşk hikayeleri anlatılıyor. Hani karakterler yan yana geliyor ama bir bölümde sadece o karakterin olayları anlatılıyor. Ama çok güzeldi. Bu durum beni hiç sıkmadı gerçekten. Herkesin olaylarını okumak çok hoşuma gitti. Ama o son. Yani böyle bitirmemeliydin. Şimdi bekle 2-3 sene bu kitabın ikincisi gelsin diye. Ama kitap gerçekten güzeldi yani. Okunur mu? Okunur. Alayım mı dersiniz? Alın. Ve sonraki okuduğum kitap. Bana Dokunma serisinin 5. kitabı. Bu kitap. Bu kitap. Benim en sevdiğim kitap seride 3. kitap. Bu kitap onunla kapışır. Yani seçemiyorum şu an. Ama yani 3. kitap bir tık daha konfor kitabı olduğu için benim için. Ve bunu 2'ye koymak zorunda kalabilirim. Bu kitap çok güzeldi. Serinin en güzel kitaplarından biriydi. Neler neler öğreniyoruz bu kitapta. Neler neler çıkıyor. Yani mesela ben bu kitabı okuduktan sonra ilk kitabı düşünüyorum. İkinci kitabı, üçüncü kitabı falan düşünüyorum ve hani böyle oluyorum. Falan. Hani gerçekten çok güzel. Hani böyle şeyleri, hani kitabın bu şekilde bağlanacağını asla tahmin etmiyorsunuz. Çok güzel. Ya, muazzam bir kitaptı ya. Allah'ım çok iyi bir kitaptı bu. Çok iyi bir kitaptı ya. Aa! Yükseldim kitaba. Ve son okuduğum, bunu okurken Reading Slump'a girdiğim bir kitap. Reading Slump'a girmemin sebebi bu kitap değil. Kitap sokmadı beni aslında. Ruh halim soktu. Kitap okuyasım yoktu. Tatilden dönmüştüm ve psikolojim bozulmuştu tatilden döndüğüm için. Çünkü hala tatil yapmak istiyordum. Tadım tuzum kaçtı. O yüzden bu kitabı okurken birazcık Reading Slump oldu. Ben bu kitabı başladım. İlk gün zaten okumaya başladığım gün bu kitabı bitirmiştim. Bu kitaptan 80 sayfa falan okumuştum. Sonra buna başlayıp 50-60 sayfa okumuştum. Bir gün sonra 100 sayfa daha okudum. Sonra 5 gün üst üste bu kitabı hiç okumadım. Bunun aslında Haziran'da bir kısmını okudum. Temmuz'da bitirdim ama yine de Haziran'a koyuyorum. Çünkü yani Haziran'da bitecek bir kitaptı aslında. Onu bir de Temmuz'a karıştırmak istemedim. Bu kitabı bitirdim. Bu kitap güzeldi ama dediğim gibi Reading Slump olduğum bir dönemde okuduğum için çok da wow olmadığım bir kitaptı.
Zaten çok wow bir kitap da değil bence. Plot twist'i beni çok şey yapmadı, büyülemedi. Olabileceğini tahmin edebileceğiniz bir plot twist'ti bence. Eksikleri de vardı. Yani bence belli bir dönem bir şeyler eksik kalıyor ve o arada neler olduğunu öğrenmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bir olay oluyor, hatta söyleyeyim ya, bu kitabın ilk başında oluyor, ilk bölümü bu zaten. Kızın annesi ölüyor ve kız babasının yanına taşınıyor. Ben sürekli babasının gerçekten annesinin öldüğüne ne tepki vereceğini merak ediyordum. Çünkü kız söylemiyordu annesinin öldüğünü, saklıyordu bu bilgiyi. Sonra söylediğinde ben o kadar da wow bir tepki aldığını düşünmüyorum. Yani daha değişik bir tepki bekliyordum babasından. Yani istediğim tepkiyi, verimi alamadım babasından. Üzdü bu beni. Ama genel olarak kitap güzeldi. Keşke Reading Slump'ta okumasaydım daha çok severdim. Bir de bu kitabı çok sevmeyenler vardı. O da etki etmiş olabilir diye düşünüyorum. Evet, video bu kadardı. Evet arkadaşlar, bu videoda da benim Haziran ayında okuduğum kitapları konuştuk. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.